Değerli arkadaşlar merhaba. YouTube Coğrafyanın Fatihi kanalında Fatih Hoca ile birliktesiniz. Bugün rüzgarlar, rüzgar sistemlerini etkileyen faktörleri göreceğiz. Rüzgarların birinci videosuyla karşınızdayım. Rüzgar nedir? Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru esen hava hareketleridir. Hani bir önceki videomuzda basınç konusunu işlemiştik ya. Yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru esen yatay hava hareketlerine biz rüzgar diyoruz değerli arkadaşlar. Unutmuyoruz rüzgarı. Peki rüzgarın hızı her yerde aynı mıdır? Değerli arkadaşlar, tabii ki aynı değildir. Bazen ağaçları yerinden sökecek kadar kuvvetli rüzgar eser. Bazen de dışarıda yaprak dahi kımıldamaz. O zaman rüzgarın hızı her yerde aynı değildir. İşte bu rüzgarın hızını etkileyen unsurlar nedir? Birincisi basınç farkı. Sonra basınç merkezleri arası uzaklık, sürtünme, yer şekilleri ve dünyanın günlük hareketi. Önce basınç farkına bakıyoruz. Şimdi rüzgar basınç farkından oluşuyorsa, eğer basınç farkı arttığı zaman rüzgarın da artması lazım doğal olarak, değil mi? Şimdi birinci şekle bakar mısınız? Birinci şekilde izobarlar arası kaç milibar? iki. İkinci şekilde kaç milibar? beş beş artmış. O zaman ikinci şekilde, yani aşağıda daha fazla artış olduğu için, basınç merkezleri arası basınç farkı daha fazla olduğu için rüzgarın daha hızlı esmesi lazım. E, ikinci haritada daha hızlı eser. Zaten fark olmazsa rüzgar esmez. Bu anlaşıldı umarım. E, yine aynı şekilde baktığımızda burada bin on sekiz, bin on dört, bin on, dört milibar gitmiş. Burada bin on beş, bin on, beş milibar gitmiş. Yani sağdaki haritada beş milibar giden de rüzgar daha hızlı eser. İkincisi, basınç farkı aynı ama basınç merkezleri arası uzaklığa bakın değerli arkadaşlar. Şimdi bakın burada da basınç merkezleri bu geniş olan yerde de dokuz yüz doksana bin on, yirmi milibar fark var. Dar olan hızlı esen yerde de yirmi milibar fark var. İşte geniş olan yerde sürtünme kuvvetinin etkisiyle rüzgarın hızı ne olur? Azalır. Şimdi ben buraya bir silgi tortularını koysam, buradan üfürsem silgi tortularını alır götürür. Ama uzaktan üfürsem bir etki etmez. Veya uzun saçlı olduğumu düşünün. Saç kurutma makinesini buradan tutsam saçımı böyle dalgalandırır ama üç metre ileriden tutsam etki etmez. Sürtünmenin etkisiyle hızı azalır. Rüzgarda da durum bu şekildedir. Yine şekilde görüyorsunuz. A'da rüzgar daha hızlı, C'de ise en az. Sonra sürtünme, yer şekilleri. Yer şekillerinin konumu da Rüzgarın yönünü ve hızını etkiler değerli arkadaşlar. Şimdi hızla esen rüzgar önüne bir dağ çıksa dağa çarpınca ne olur? Yavaşlar. Veya yavaş orta şiddetle kuvvetle esen bir rüzgar dar bir boğaza girdiği zaman ne olur? Hızlanır. Hani hortumun ucunu böyle sıktığımız zaman su taziklenir ya, aynen onun gibi rüzgar da dar ve derin boğazlarda daha hızlı eser. Rüzgarın hızı böyle yer şekillerinden de etkilidir. Dünyanın günlük hareketi, dünya kendi ekseni etrafında döndüğü için rüzgarlar neye uğrar? Sapmaya uğrar ve hızı azalır. Rüzgarın hızını demek ki günlük hareket de azaltıyor. Bir de rüzgarın yönü var. Bazen kuzeyden eser, bazen güneyden eser, doğudan batıdan. İşte rüzgarın yönü üzerinde de basınç merkezlerinin konumu, yer şekilleri ve dünyanın günlük hareketi etkili. E, yüksek basınç kuzeyde, alçak basınç güneyde ise rüzgar kuzeyden güneye eser. Tam tersi yüksek basınç alanı güneyde, alçak basınç kuzeyde ise güneyden kuzeye eser. Demek ki basınç merkezlerinin konumu önemli. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Rüzgar frekans gülü veya hakim rüzgarlar yönü rüzgarın en sık estiği yönü gösterir. Bu şekle bakın değerli arkadaşlar. Kuzeydoğu güneybatı yönünde daha uzun. Demek ki rüzgar kuzeydoğu güneybatı yönünde daha fazla esmiş. Aynen İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nın rüzgar frekans gülü böyledir. Çünkü boğazlar böyle uzanır. Rüzgar boğazlarda kuzeybatı güney doğu yönüne eser daha çok. Evet. Şimdi rüzgarın yönü üzerinde etkili olan unsurlardan sonuncusu da dünyanın günlük hareketi. Dünyanın günlük hareketi sonrası sonucu rüzgarlar kuzey yarımkürede hareket yönünün sağına, güney yarımkürede de hareket yönünün soluna doğru sapmaya uğrarlar. Değerli arkadaşlar, rüzgarlar konusunun birinci videosunda rüzgarın hızını ve yönünü etkileyen unsurlardan bahsettik. İkinci videoyu dikkatle izleyin. Orada da rüzgar çeşitlerinden bahsedeceğiz. İkinci videoda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarından takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.